Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Kısa Dalga Podcast'ten merhaba. Parantez programında bugün konuğumuz Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan. Erinç Sağkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Erinç Bey, şimdi şunu sorayım. Çok önümüzde yirmi yedi Mayıs'ta siz avukatlar olarak kocaman büyük savunma mitingine hazırlanıyorsunuz. Önce ondan başlayalım mı?
Hay hay.
yirmi yedi Mayıs büyük savunma mitingi neden, nasıl ve biz ne göreceğiz Ankara'da?
Hemen küçük düzeltme yapayım. yirmi yedi Nisan e, Cumartesi günü e, başlayacak olan bir mitingimiz var.
Özür dilerim.
Aslında bu miting tabii e, Türkiye'deki avukatların yaşadığı sosyoekonomik sorunlarla ve avukata dönük şiddetle ilintili, avukatların e, gündelik yaşamında yaşadığı problemlerle ilgili bir e, miting. Biz yıllardır bunları dile getiriyoruz ancak çözümüne dönük somut adımları hiç göremedik. E, tabii dışarıdan bakıldığında ise vatandaş açısından neye tekabül ettiğini de konuşmak gerekiyor.
Evet.
E, ben hani içeriğinden kısaca da bahsetmek isterim mitingin ve avukatların sorunlarının mutlaka, ama vatandaş bakımından da bizler savunma makamını temsil ediyoruz avukatlar olarak ve avukatın olmadığı bir yargılamanın adil bir yargılanma olduğundan da bahsedemeyiz. Ancak avukatın tek başına varlığı da bir yargılamayı adil yapmaz. Aksine bazı hak ihlallerini meşrulaştıracak bir görüntüye de bürünebilir. Yani bilgisiyle, birikimiyle donanımlı bir avukat değil de sadece orada bir cübbenin varlığından ibaretse aslında o yargılamanın yarattığı hak ihlallerini de meşrulaştıran bir görüntüye de bürünebilir e, avukat ve faydadan çok zarar da e, verebilir bir avukatın varlığı. O nedenle güçlü bir avukatın varlığı ancak savunma hakkının etkin anlamda kullanılması anlamına gelir. Haliyle Türkiye'de avukatların sorunu aslında vatandaşın savunma hakkı sorunu demektir. Bunun altını çizmek gerekiyor. Çünkü başına bir dert geldiğinde, sabaha karşı bir kişi gözaltına alındığında ilk ulaştığı kişi kendisini güvence altına alacak, bir işkence veya kötü muamelenin önüne geçebilecek ve bilgi birikim donanımıyla ona hukuki yardımda bulunacak olan avukat oluyor ve bu avukatın yeterli donanıma sahip olmaması e, o durumda bulunan bir vatandaşa aksine zarar verebilecek bir duruma da dönüşebiliyor. O sebeple avukatın sorunu aslında yurttaşın sorunu. Tabii bu sorun e, o kadar büyüdü ki artık katlanılamaz bir hal almaya başladı.
Eğitimde mi yetersizlikten bahsediyoruz burada, tecrübede mi?
Eğitimdeki yetersizlik. Tecrübeyi yıllar içerisinde birçok meslek grubunda olduğu gibi edinebiliyoruz. Ancak şu anda Türkiye'de doksan iki tane hukuk fakültesi var.
Hı hı.
Yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir hukuk fakültesi sayısı göremezsiniz. Bu sadece Türkiye'dekiler bu arada. Bir de yurt dışından denklikle gelenler var ki bu şekilde yaklaşık yüz onun üzerinde fakültenin mezunlarının <clears throat> sisteme girdiğine şahit oluyoruz.
Bu şöyle size özetleyebilirim bunu. Türkiye'de şu an yüz doksan bin avukat var. Şu anda yirmi altı bin sekiz yüzde stajyer avukatımız var. Yani yılda yirmi altı bin sekiz yüz stajyer avukat, e, başlıyor stajına. Bunların yirmi binin üzerindeki, e, sayısı ise avukatlığı tercih etmek durumundalar. Başka iş alanları zaten son derece kısıtlı. Haliyle senede yirmi bin avukat da sisteme dahil oluyor.
Dahil oluyor.
Ancak bu yüz doksan bin avukatın şu anda yüzde kırk dokuz buçuğu, yani hemen hemen yarısı sıfır beş yıl kıdeme sahip avukatlar. Aslında bu veri, bu nicel veri bize, e, bu planlamanın ne kadar yanlış olduğunu ve bu planlamanın neticesinde sıfır beş yıl dediğimiz genç avukat olarak tabir et-, ettiğimiz meslektaşlarımızın çok büyük bir ekonomik yıkımın içerisinde olduğu gerçeğini yanında getiriyor. İşçi avukat dediğimiz bir model ortaya çıktı.
Evet.
Oysa bizim mesleğimiz bağımsızlık temelinde yükselen bir meslek ve en önemli unsurudur bağımsızlık. Bu bağımsızlık unsurunun yitirildiği, asgari ücretle dahi iş bulamayan binlerce gençten bahsediyoruz. Kendi bürosunu açmak isteyen ofis dahi açamıyor şu anda. Birlikte ailesiyle yaşadığı evden bir odasını home office'e çevirerek avukatlık yapmaya çalışıyor ve aylık kazancı bir asgari ücreti dahi maalesef bulamıyor. Bu veriler bugün baktığımızda hani açıklanıyor ya işte işsizlik verileri, oraya yansımayan veriler bu arada.
Evet. Doğru.
Çünkü baktığınız zaman bu kişi üniversite mezunu, diploması var.
Doğru.
E bir şekilde mecbur kalmış, hiçbir iş bulamamış, bir, evinin bir odasını e, büro gösterip vergi levhası e, sahibi olmuş. Haliyle bu kişiler işsizlik verilerine de yansımıyorlar.
Yansımıyor.
Ancak Türkiye'de çok büyük bir üniversiteli işsiz sorunu var şu anda. Sadece avukatlık için söylemiyorum bunu.
Doğru.
Çok büyük bir üniversiteli işsiz sorunu var. Biz işte yirmi yedi Nisan'da bugüne kadar hep yurttaşlarımızın haklarını savunmak için sokağa çıktık. İfade özgürlüğünü savunduk, basın hürriyetini e, savunduk, yaşam hakkını savunduk, kötü muameleye karşı, işkenceye karşı çıktık. E, şimdi kendi haklarımız için e, sokağa çıkıyoruz. yirmi yedisinde Ankara'da e, tüm meslektaşlarımızla, binlerce meslektaşlarımızla bir araya gelip artık bu öngörüsüz, plansız, programsız gidişe bir dur denilmesi ve başta stajyer meslektaşlarımızla genç avukatlarımız olmak üzere avukatlık mesleğinin sorunlarına ilişkin çözüm önerilerimizin hayata geçmesi bakımından sesimizi yükselteceğiz.
Buradan bir sonuç alabileceğinizi düşünüyor musunuz peki?
Ben Türkiye'de demokratik...
Daha doğrusu e, hükümet mi diyeyim, iktidar mı diyeyim, iktidarın yaklaşımıyla Türkiye Barolar Birliği'nin bu sorunlara, dokunduğu sorunlara bir, bir randevu talebi oldu mu ya da sizi arayan oldu mu?
Şöyle ifade edeyim, biz aslında sürekli olarak bakanlıkla görüşüyoruz.
Hı hı.
Biz iki bin yirmi bir Aralık ayında e, seçildik. E, şu anda üçüncü Adalet Bakanımızla çalışıyoruz. E, tabii e, aslında Türkiye'deki yönetim sisteminin de en büyük sorunlarından birisi bu müsteşarlık makamının kalkmasıyla birlikte kurumsal hafızanın e, bakanlıklarda, bürokraside yok olmasıyla beraber aslında bu çalışmalar her bakan değişiminde tekrar e, başa sararak e, ilerlemek durumunda. Bu sistemsel bir sorun.
Yeniden başlıyorsunuz değil mi? Aynı süreç tekrar.
Yeniden başlıyoruz maalesef, maalesef çünkü o kurumsal hafıza artık yok. Bu da sistemin önemli sorunlarından birisi. Bakanlığın kapılarının bize kapalı olduğunu söyleyemem. Ne zaman randevu talep etsek Adalet Bakanı da bakan yardımcıları da bizlere randevu verirler.
Hı hı. Hı hı.
Sorunların da farkındalar. Şu anki Adalet Bakanımız da avukat, bir önceki de avukattı, ondan önceki Adalet Bakanımız da e, avukattı. Aslında baktığımızda bakanların avukat olduğu bir sistemde derdimizin daha kolay çözülebileceğini düşünüyor olmamız gerekir. Ancak tabii avukatların içerisinde bulunduğu ekonomik sorun kısmı ülkenin içerisinde bulunduğu ekonomik e, büyük kaostan bağımsız da bir sorun değil. Fakat e, kariyer meslek gruplarının niteliğinin düşürülmesi sorunu ise bambaşka bir sorun.
Tabii.
Ben bunun bilinçli bir politika olduğuna en baştan beri inanıyorum. Yeterli öğretim görevlisinin olmadığı yüzlerce hukuk fakültesinin açılıp, çünkü bir hukuk fakültesini açmak çok kolay. Laboratuvar ihtiyacı yok.
Doğru.
Herhangi bir binanın iki katından birini kiralayıp açtım ben burayı hukuk fakültesi dediğinizde eğer YÖK size izin veriyorsa açabiliyorsunuz. Ancak YÖK'ün aslında burada akreditasyon kriterleri olması gerekir. Kütüphanesinden fiziki e, kampüs yapısına kadar ama en çok da öğretim görevlisi kapasitesini dikkate alarak bu üniversitelere müsaade edilmemesi gerekiyordu. Ancak bizim sistemimizde maalesef üniversite açmak böyle bir ihtiyaç analizi veya akreditasyon kriterinden ziyade bir ilin e, geçimine katkı sunmak gibi hiç olmayacak kriterlere e, bağlandığı için maalesef geldiğimiz durum bu. Ama altını çizerek ifade edeyim, bu çok ağır ekonomik sorunları avukatların aynı zamanda doksan iki hukuk fakültesinden birçoğunun yetersiz verdiği eğitim nedeniyle vatandaşın da adalete erişiminde çok büyük bir e, hukukçu niteliksizliği nedeniyle bunu hakim, savcı ve avukatlar olarak hepsinin kabul etmesi gereken bir gerçeklik.
Doğru. Ve yaşıyoruz bunu.
Bütün yurttaşlarımız yaşıyor bu arada.
Yaşıyoruz bunu. Şuradan örnek vereyim. Ee, örneğin yok diyor, güvenemiyor.
Bir referans almış ve karşılığında ne oluyor biliyor musunuz? Gerçekten çok yüksek ücretler alan, isteyen avukatlara kalıyor savunma hakları. Onlar da yanındaki stajyerlere bırakıyor, ilgileniyor veya ilgilenmiyor. Bir vatandaşın aynı zamanda o maddi olarak da bir şey var. Savunma hakkını bir tarafa koyuyorum. O güvensizliğinden dolayı tam da sizin söylediğiniz o nitelik ve nicelik bakımından insanlar daha yüksek ücretler talep eden ya da popüler olarak gördüğü, tırnak içerisinde söylüyorum bunu, kişilere ve e, hukukçulara yönelebiliyorlar. Bunu yaşıyoruz, evet, hepimiz yaşıyoruz.
Şöyle de bir durum var tabii e, burada. Hani gelir dağılımındaki adaletsizlik e, çok temel e, problemimiz. Türkiye'deki yüz doksan bin avukatın hepsi çok ağır ekonomik sorunlar yaşıyor.
Tabii.
Tabii ki e, diyemiyoruz ama özellikle işte yüzde ellisinin sıfır beş yıl kıdemde olduğunu düşündüğünüzde genç meslektaşlarımızın çok ağır e, problemleri var. Tabii avukatlık mesleği bir güven ilişkisi temelinde yürüyen bir meslek. Tabii ki insanların da bu anlamda güvendiği avukatı seçmek konusunda bir serbestiyesi, e, serbestliği söz konusu muhakkak. Çünkü e, hani bizim işimiz tabii doktor hasta ilişkisi gibi aynen e, tamamen bir güvene dayalı ilişkiyi içeriyor.
Doktor hasta ilişkisi gibi.
Ancak genç meslektaşların sömürü düzenine e, çok ciddi anlamda hizmet eden bir sektöre dönüştü.
Evet. Evet.
İşçi avukatlık dediğimiz sizin bahsettiğiniz unsur, büyük bürolarda çalışmak durumunda kalan ancak e, en ufak şekilde haklarına ilişkin bir talepte bulunduğunda, işten çıkartıldığında e, sırada bekleyen binlerce avukatın olduğu sistemde kimsenin haklarını savunmak konusunda da yeterli cesareti ortaya koyamadığı bir süreci yaşıyoruz.
Heh.
Burada tabii e, meslek örgütleri ve çatı örgütü olan Türkiye Barolar Birliği, yani barolara ve Türkiye Barolar Birliği'ne bu mücadeleyi yürütmek görevi düşüyor. İşçi avukatlık özelinde geçtiğimiz yıl Çanakkale'de yapılan Mali Genel Kurul'da Türkiye Barolar Birliği Genel Kurulu çok önemli bir irade ortaya koydu ve meslek kurallarına bir hüküm eklettik. Birincisi eşitlik unsurunu tanımladık. Yani bir büroda çalışan avukat işveren avukatıyla eşittir.
Hı hı.
Aralarında bir hiyerarşik ilişki kesinlikle bulunamaz. Bu hüküm meslek kurallarımıza girdi. Ücretinin de meslek onuruna uygun olması şeklinde bir genel tanımlama bunun içerisine girdi. Ancak bunların hiçbirisi tabii ki yeterli değil. Burada önemli olan devletin bir politika ortaya koyması. Yani savunma makamını güçlendirmek mi istiyor yoksa zayıflatmak mı istiyor?
Evet. Vallahi iddia makamını <laughs> güçlendirmeye çalıştıklarını biliyoruz.
<laughs> O kesin, o kesin.
<laughs> Orası kesin.
Ama bakın, bir ülkede yurttaşınızı güçlendirmek istiyorsanız iddia makamını değil savunma makamını öncelikle güçlendirirsiniz. Çünkü vatandaşın doğrudan yanında olan meslek grubu savunma makamı. Derdi olduğunda onun derdiyle dertlenen grup bizleriz. Dosya üzerinden incelemelerle bir yargıya varmıyoruz biz.
Hı hı.
Doğrudan o kişinin yanında, emniyette, karakolda, cezaevinde, adliyede İşçi ise, emekçi ise hakkını alamamışsa onun yanında olan taraf avukatlar ve siz bu ülkedeki vatandaşı hukukun üstünlüğünü sağlamak, yargı bağımsızlığını sağlamak istiyorsanız öncelikle savunma makamını güçlü kılmalısınız ki o makam bunun mücadelesini sahada verebilsin.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Türkiye bir anayasa değişikliğine hazırlanıyor. Biz biliyoruz ki Sayın Erdoğan'ın on dört Mayıs seçimlerinden sonraki iki bin yirmi üçten beri gönlünde yatan aslan bir yeni bir anayasa yapmak. Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı var mı? Önce bunu sorayım Erinç Sağkan'a.
Ben yeni bir anayasaya e, ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Ama anayasada bazı değişikliklere ihtiyacı olduğu inancındayım.
Hı hı.
E, tabii bu bütün siyasi tartışmalardan ari olarak oturup baktığımızda ben bir hukukçu olarak anayasanın yargı başlığında değişmesi gereken hükümler olduğuna inanıyorum. Bu arada hiç yönetim modeline girmeyeceğim. Yani güçlendirilmiş parlamenter sistem mi, başkan, hiç bundan bahsetmeyeceğim.
Evet.
Bu, bu basamağı ayrı. Ama ben sadece yargı kısmının muhakkak ki tekrar düzenlenmesi gerektiğine inanıyorum.
Örnek verebilir misiniz?
Veririm. Çok somut örnek veririm. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yapısı. Türkiye'de yargının bağımsız olmasını istiyorsak öncelikle Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yapısını düzenlememiz gerekiyor. Bu anayasada düzenlenen bir unsur olduğu için tabii ki düzenlemenin yine anayasada e, yapılması gerekiyor.
Hı hı.
H S K'nın yapısını bağımsız kılmayan hiçbir düzenlemeden yargı bağımsızlığı bekleyemeyiz, çıkmaz zaten. Hani görüyoruz ya, insan hakları eylem planları, yargı reformu strateji belgeleri vesaire, hiçbirisinden yargı bağımsızlığı çıkmaz. H S K'nın içerisinden Adalet Bakanı'nın ve Bakan Yardımcısının çıkması gerekiyor öncelikle. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun üyelerinin belirlenmesindeki Cumhurbaşkanı ağırlığının mutlaka ki ortadan kaldırılması gerekiyor. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük bir uzlaşıyla bu üyelerin belirlenmesinin yönteminin anayasaya konulması gerekiyor öncelikle. Ne zaman ki bu ülkede hakimler aldıkları kararlardan sonra sürülmeyeceklerini, yaptırımlara uğramayacaklarına inanırlarsa, yani coğrafi hakim dediğimiz, tabii hakim dediğimiz olguyu ne zaman ki o hakimlere hissettirebilirsek, o zaman gerçekten bağımsızlığa dönük ilk adım ve en etkili adımı atmış oluruz. O yüzden önce H S K'nın yapısını değiştireceğiz.
Bana göre yargı başlığında muhakkak ki düzenlenmesi gereken unsurdur. Savunma hakkı, savunma hakkını temsil eden avukatların bağımsızlığı ve onların meslek örgütü olan barolar anayasada yok. Yargı başlığında yok. O yüzden savunma hakkını, avukatların bağımsızlığını ve baroları güvence altına alacak düzenlemenin de ikinci başlık olarak ben size somut iki tane çok net örnek verebilirim.
Doğru.
Ama bu düzenlemeler için yeni baştan bir anayasa yazmaya gerek yok.
Heh.
Benim bahsettiğim unsur yargı başlığında iki maddeyle yapabileceğiniz düzenlemeler.
Ve gece yarısı kararnamelerine alışkın olduğumuz için de bir gece ansızın bu aslında yapılabilir.
Tabii anayasa değişikliği olarak baktığınızda en azından o mümkün değil şu anda.
Değil mi?
<laughs> O mümkün değil.
<laughs>
Ama tabii şunu ifade edeyim. Türkiye yeni anayasayı maalesef ki çok kısır bir yerden tartışıyor.
Evet.
Sadece bize sivil anayasa söylemi var ortada. Yani sivil anayasa derken içeriği hakkında biz henüz değiştirme iradesi olanların aklındakini öğrenmiş değiliz. Yani nedir değiştirilmek istenen? Hiçbirimizin içerisine darbe dönemi anayasasının varlığı sinmez. Bu ayrı bir gerçeklik. Ancak bu anayasanın üzerinde onlarca defa maddelerinde değişiklik yapıldığı, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile paralel düzenlemelerle temel hak ve özgürlüklerin e, güvence altına alındığı tabii gerçeği var.
Hiçbirine uyulmuyor ki Sayın Sağkan. Yani uyulmuyor.
En önemli sorun bu zaten. Yani e, mevcut anayasa hükümlerine uyulmazken yeni bir anayasayla neyi yapacağız? Son olarak işte Can Atalay örneği.
Onu da soracaktım, siz söylediniz.
Tabii Anayasa Mahkemesi'nin verdiği bir karar varken e, Anayasa Mahkemesi kararına uymayan ilk derece mahkemesi ve Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ni e, gördük.
Evet.
Bu uymamanın karşılığında da hiçbir yaptırım olmadığını görüyoruz. Herkesin temel sorusu, sorusu şu: mevcut anayasaya uyulmazken yeni bir anayasayla Türkiye ne kazanacak?
Türkiye ne kazanacak? Türkiye bakalım, bu aklıma şey dönemleri geldi, yetmez ama evet, referandum dönemleri.
Evet, evet.
Dilerim yani Türkiye'de öncelikle düzelmesi gereken şey işte ekonomiden bahsediyoruz ama gerçekten hukukun, adaletin olmadığı bir ülkede galiba bazı sorunların düzelmesi neredeyse imkansız gibi.
Tabii ki e, en temel sorun şu anda Türkiye'deki hukukun üstünlüğü problemi. Maalesef biz e, evrensel hukuk prensipleri temelinde yükselen e, bir hukuk devleti olmaktan hızla uzaklaştığımız gibi bir kanun devleti dahi olamaz hale geldik. Aslında bunu iyi görmek gerekiyor. O yüzden bu tartışmalar, ben Türkiye'nin çok ağır gündemleri varken anayasa tartışmalarını şu anda e, çok anlamlandıramıyorum kendi adıma. Yani Türkiye'de çok ciddi bir ekonomik sorun var şu anda. Türkiye'de çok ciddi bir barınma sorunu var e, şu anda.
Evet.
İnsanlar kiralayacak ev bulamıyorlar.
E, Türkiye'nin çok ciddi bir eğitim problemi var e, şu anda. İlk öğretiminden yüksek öğretimine kadar tel tel dökülen bir eğitim problemi var şu anda. Emeklilik problemi var. Bizim yaşlılarımız şu anda e, tamamen yoksulluğa terk edilmiş e, durumdalar. Bu sorunların çözümüne ilişkin politikalar üretmektense sivil anayasa e, vesaire tartışmalarıyla ben gündemin dağıldığının ve e, üzerinde durulması gereken e, ağır sorunlardan uzaklaşıldığı düşüncesindeyim.
Bir de son günlerde biz basın e, tarafında Yargıtay'da böyle bir seçim atmosferi var ve bugün de yine bir tur var. yirminci turu geçtiler yanılmıyorsam. Bu, bu neden bu kadar e, uzun oldu?
Evet.
Bir türlü oy çokluğu sağlanamıyor. Yeter üyede bir sıkıntı yok ama bir türlü bir şu başkanı göremiyoruz. Oradaki konu nedir?
Evet, aslında bence temelde şu soruyu sormakla başlıyor. Türkiye'de milyonlarca insan neden Yargıtay seçiminin sonucunu merak eder? Herhalde temel soru budur. Acaba örnek veriyorum, Almanya'da yüksek mahkemenin başkanının kim olduğu oradaki yurttaşların hiç umurunda mıdır? Kuvvetle muhtemel gitseniz sorsanız ismini bile bilmezler.
Hı hı.
Avrupa'nın herhangi bir gelişmiş ülkesinde veya bir başka yer, dünyanın herhangi bir yerinde insanlar yüksek mahkeme seçimlerini umursamazlar, yüksek mahkeme hakimlerini tanımazlar. Çünkü yargı bağımsızlığı problemi yoktur. Bizlerin ise oturup haftalardır Yargıtay seçimlerini takip ediyor olmamızın genel sebebi yargı bağımsızlığına ilişkin kaygılarımız.
Evet, takip ediyoruz.
Kim kazanacak? Acaba kazanan aday kime yakın? Bu adayın arkasında cemaatler, vakıflar, onlar bunlar var mı gibi maalesef bu ülkenin yaşadığı geçmiş acı tecrübeler nedeniyle işimizi gücümüzü bıraktık.
Aynen öyle.
Yargıtay Başkanı'nın kim olduğuna bakıyoruz.
Bu arada en çok okunan haberlerde biliyor musunuz? O, o hemen işte biz elimizden geldiğince hızlı vermeye çalışıyoruz sonuçlar geldikçe.
Tabii, tabii.
İşte e, bir gazeteci arkadaşım, buradan selam söyleyeyim, Alican Uludağ. Alican zaten direkt gidiyor oraya.
Evet, yakın takipte Alican.
Yakın takipte herkes böyle tamam diyoruz ve gerçekten en çok okunan haberler arasında ve tedirginlikle merak ederek de sonucu bekliyoruz. Tam da sizin ifade ettiğiniz kaygılarla.
Evet, tabii şöyle, sistem e, baktığınız zaman e, üç adayın e, yan, zannedersem yirmi birinci tura e, artık gidiyor.
Evet.
Oy oranları kendi içlerinde e, değişiyor. Belirli bir basamağa geldiğinde en e, yüksek oyu alan iki kişi arasında devam ediyor. Bu e, seçim sisteminin bir yanlış tarafı var. Bu bunu gösteriyor bize aslında. Daha önce de böyle çok uzun turlu Yargıtay seçimleri oldu.
Hı hı.
Yargıtay'ın kendi gündelik işleyişinde de aksaklıklara sebebiyet veriyordur muhakkak ki. Haliyle ayrı bir başlıkta şunu söyleyebiliriz. Yargıtay'ın seçim sisteminin muhakkak ki oturulup bir değerlendirilmesi gerekiyor. Belki en yüksek oyu alan iki aday arasında artık yapılacak seçimde kim en fazla oyu alırsa onun seçildiği gibi bir sistemin belki değerlendirilmesi, konuşulması gerekiyor. Ancak biz şu anda onu da konuşamıyoruz. Adayların durdukları yer nedir?
E, iktidarın baskısına karşı bir refleks gösterip gösteremeyecek noktada tavır e, geliştirebilecek mi? Yoksa e, bu tür baskılara boyun mu eğecek? Yahut arkasında e, bir vakıf yapılanması var mı yok mu gibi kaygılar.
Var mı?
Ama bu kaygılara bizim insanımız durup dururken varmadı. Bu kaygılara yargı kendisi sebebiyet verdi.
Tabii.
Yani yargının içerisinde yaşanan örgütlenmenin bu ülkede kumpas davalarına e, sebebiyet vermesi gibi çok ağır trajedileri yaşamış e, bir ülkeyiz. Haliyle insanların hepsinin gözü Yargıtay'ın seçimlerinin e, üzerinde. E, tabii buradan nasıl bir sonuç çıkacağını yakın zamanda kuvvetli muhtemel hep beraber görürüz ama bu sonuçta temel olarak düşündüğümüz konu şu: bu adaylık sürecinde birisinin geri adım atmasıyla e, süreç ilerleyecek belli ki.
Süreç.
O geri adım atmaya bir siyaset mi yoksa başka bir el mi müdahale edecek, yoksa e, aklı selimle artık biz bu işi daha fazla uzlaşmayalım diyerek bir uzlaşı mı e, devreye girecek? Anayasa Mahkemesi'nin seçimlerinde gördüğüm,
Orada daha çok korku, tedirgin oluyoruz, emin olabilirsiniz.
tabii Anayasa Mahkemesi seçimlerinde gördüğüm, Sayın Zühtü Arslan'dan sonraki seçim sürecine ilişkin gördüğüm kişisel yorumum bu. Sanki içeride üyeler e, belirli bir ölçüde isimde mutabık kalarak süreci e, hızlı bir şekilde sonuçlandırdılar. Bir orta yol e, bulunmuş gibi e, bir izlenim bizlerde e, doğdu. Eğer Yargıtay üyeleri içerisinde de bu kendiliğinden gelişecek bir e, durum söz konusu olursa bu e, kötünün iyisi olarak değerlendirebileceğimiz bir gelişmedir. Ama dışarıdan bir müdahale olursa maalesef şu anda e, Anayasa Mahkemesi kararına uymadığını büyük harflerle e, yazan bir e, dairenin e, ve neredeyse Anayasa Mahkemesi üyelerini terör örgütleriyle ve onların faaliyetleriyle yan yana getirecek bir gerekçe e, kuran bir e, dairenin, kaldı ki Anayasa Mahkemesi Başkan ve üyeleri hakkında suç duyurusunda bir, bulunan bir dairenin Yargıtay'ın kurumsal kimliğine verdiği çok ağır zarar artarak devam eder.
Evet. Yazık ki. Sayın Sağkan, son olarak az önce siz de bahsettiniz Can Atalay. Can Atalay'la ilgili ne, ne söylemek istersiniz?
Evet. Tabii insan e, kendi ülkesinde sorunlarının kendi yargı sistemi içerisinde çözülmesini istiyor. Biz hepimiz bu ülkenin yurttaşlarıyız. Siyasi mücadeleleri veririz. Kendi içerimizde çok ağır mücadeleler verebiliriz. Birbirimizi üzeriz, kırarız. Ama bu topraklarda bu toprakların kurumlarının bu sorunları çözmesini e, sonunda bekleriz. Biz Türkiye Barolar Birliği olarak ilk ihlal kararının uygulanmadığı anda hemen Hakimler ve Savcılar Kurulu Başkan Vekiline gittik. Yargıtay Başkanı'na gittik. Dedik ki yargı kendi attığı düğümü kendisi çözsün. Siyaset kurumunun müdahalesine izin vermeyin. Bakın buradaki kriz öyle böyle bir kriz değil.
Bu çok ağır bir durum. E, açıkça anayasaya karşı bir başkaldırının e, Yargıtay'ın bir dairesi tarafından yapıldığı görüntüsü e, ortaya çıkıyor. Buna son vermek bu kurumların yetkisi dahilinde. Nasıl son verebilirlerdi? H S K bakımından çok rahatlıkla Anayasa Mahkemesi kararını ilk uygulaması gereken İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi üyeleri hakkında bir soruşturma başlatarak görevden geçici süreyle uzaklaştırma işlemi yapılarak Yargıtay'ın da dosyayı yeni oluşturulacak heyete tevdi etmesi ile bu sorun aslında çözülebilirdi.
Hı hı.
Aynı şekilde Yargıtay Başkanı ile Başsavcısı ve Genel Sekreteri ile de o dönemde görüştük. Onlara da e, ilk etapta Yargıtay üç Ceza Dairesi'nin başkan ve üyeleri hakkında disipliner soruşturma ve görevden el çekmeye davet yaptırımının uygulanması istemli dilekçemizi sunduk. Biz hukuksal bütün yolları denedik. Kurumların bu sorunu kendi çözebilmesi bakımından kişisel ilişkileri kurup onları da bir araya getirmeye e, gayret ettik. Ancak gördük ki e, bizim bu gerçekten Türkiye'nin bir hukuk devleti çizgisinden daha fazla uzaklaşmaması için ortaya koyduğumuz samimi çaba siyasetin gölgesinde kalan e, bir çaba, nafile bir e, çaba, sistemin kendi sorunu kendi çözmesi bakımından nafile bir çaba. Biz de bunun üzerine gerekli suç duyurularımıza dahil olmak üzere bütün başvurularımızı yaptık. Tabii ikinci e, hak ihlali kararı Yargıtay'ın e, ikinci kararıyla birlikte artık bu konunun maalesef ki hukuken tartışılacak bir konu değil. Aslında bu konuya siyasetin müdahale ettiğinin açık ilanı olarak ben ikinci kararı e, yorumluyorum. Şu anda üçüncü bir başvuru Anayasa Mahkemesi'nin önünde.
Hı hı.
Yarın Anayasa Mahkemesi'nin yeni başkanının yemin töreni var. Biliyorsunuz gündemi belirlemek başkanın yetkisinde. Biz hızlı bir şekilde üçüncü başvurunun karara bağlanmasını bekliyoruz ama Yargıtay'ın bu tutumu devam ettikçe bu bir hukuksuzluk sarmalına artık dönüştü.
Doğru.
Konu tabii Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne muhakkak ki yansıyacak.
AİHM'e yansıyor, ona bakarsanız işte Selahattin Demirtaş kararı gözümüzün önünde duruyor.
Kavala kararı.
Osman Kavala kararı gözümüzün önünde duruyor. Çok AİHM'den çok çıkan karar gördük ama bir etkisini işte ne yazık ki
Tabii ama şöyle bir duruma varıyor. İşte benim, benim söylemek istediğim aslında cümlemin başındaki e, bu topraklarda çözelim bu sorunu. Bu sorun e, Avrupa'nın herhangi bir mahkemesinin aldığı bir kararla çözülmek zorunda kalmasın.
neden değil mi?
Biz kendi kendim oraya yaslanmak zorunda kalmayalım.
Oraya yaslanmak zorunda kalmayalım.
Bakın Hollanda'da meclis karar aldı. E, Gümrük Birliği'nin e, genişletilmemesi yönünde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmaması nedeniyle tavsiye kararlarını aldılar.
Hı hı.
Bu bir yerde yaptırımlara dönüşecektir.
Ya.
Bakın siz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin tarafısınız bir ülke olarak, Türkiye olarak. İmzalamışsınız altını e, bu kararın. Şimdi ben buradan çıkan kararları uygulamıyorum dediğinizde bir müddet beklerler ama en sonunda yaptırımlar gelir. Çünkü artık siz bunu uygulamadığınız zaman ve buna bir ses çıkmazsa bu birlik bunu tartışmaya açacaktır. Eğer Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları tanınmıyorsa neden böyle bir sözleşme var? Neden bu sözleşme doğrultusunda bir mahkeme oluşturulmuş ve ihlal kararları uygulanmıyorsa birliğin genel varlığı tartışmaya açılır. Buna müsaade etmezler.
Ha.
Yaptırımlar yakın zamanda başlar. Bu yaptırımların ne olduğunu tam bilemeyiz. Bir sefer Azerbaycan'da bu yaklaştı. Ancak Azerbaycan e, yaptırımlar başlamadan mahkemenin kararını uyguladı. Şu anda tek örnek Türkiye. Fakat üyelik, e, oy kullanma hakkının askıya alınmasından konseyden çıkartılmaya kadar gidecek bir süreç var. Ekonomik olarak da bu kadar ağır şartlar altındayken e, Avrupa'dan gelecek bu tür yaptırımlar üzerine harekete geçmek bence Türkiye'ye, yüz yıllık demokrasiye, bir hukuk devletine kesinlikle yakışmaz. O yüzden biz gereğinin geç de olsa yine yargı tarafından yapılması gerektiğine inanıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Sağkan.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Kısa Dalga Parantez Podcast'ten bugünlük bu kadar. Ben Berna Can. Yeniden görüşmek dileğiyle. Esen kalın.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.